Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yeni bir görüntü paylaşacağım. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları, iki muhteşem isim, herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni fotoğraflar geldi. Arkadaşlar, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun sosyal medya fotoğrafları beğeni üstüne beğeni almayı başardı. İki muhteşem isimden gelen aşk dolu fotolar, yepyeni görüntüler, muhteşem paylaşımlar gündem olmaya devam ediyor. Harika paylaşımları, yeni görüntüleriyle Sıla ve Halil çiftinden gelen yepyeni fotoğraflar sizler için olacak. Kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.